Akşam güneşi yavaşça ufka inerken biz de adımlarımızı Çayağızı Yat Limanı'na doğru atıyoruz. Gökyüzü turuncu, pembe ve mor tonlara bürünmüş. Denizin yüzeyine vuran ışıklar adeta altın bir yol çiziyor. Yürüdüğümüz her adımda, denizin ve rüzgarın sesiyle huzur biraz daha içimize işliyor. Yat limanında ilerlerken, yanımızdan geçen teknelerin hafif dalga izleri gölü andıran bir sakinlik bırakıyor. Bir yanda balıkçıların sohbetleri, diğer yanda akşam için hazırlanan küçük teknelerin telaşı. Her ayrıntı ayrı bir hikaye anlatıyor. Kıyıya yaklaşınca farklı bir manzarayla karşılaşıyoruz. Çayağızı plajında denize girenler, günün son ışıklarıyla suyun serinliğinin tadını çıkarıyor. Çocukların neşeli çığlıkları ve dalgaların kıyıya vuruşu, akşam üstünü bir şölene dönüştürüyor. Ve işte biraz ileride, kumların üzerinde oynanan plaj voleybolu. Topun havada süzülüşü, gençlerin enerjisi ve alkışlar, akşamı adeta canlı bir festivale çeviriyor. Çayağızı'nda yürümek sadece bir gezinti değil, aynı anda denizin huzurunu, insanların neşesini ve gökyüzünün büyüsünü hissetmek demek. İşte bu yüzden, günün en güzel anı burada, akşamüstünün renklerinde gizli.